Har kaza.
Evet, şimdi 10 Star hediyesi açıyoruz. Part 1'i.
Bir. Hayır. Daha doğrusu Umut hesap hali.
Evet.
Hoppa.
Evet, açıyoruz bakalım. Siz de gelin. Etrafa gelin. Gel gel gel. Gel abi, gel abi, gel.
Ben başka hesaba geçtim Umut abi.
Super rare.
Aferin.
Yavuz benim yerimi açsın.
Aferin.
Evet.
Gel bu.
Senin yerine ne açacak oğlum?
Ender geç.
Rare.
Ender geç.
Legendary.
Hadi gel, hadi gel birlikte. Danışma. Gel kalsın Ender, kalsın. Abisi gel, abisi. Abisi, abisi gel, abisi.
Gel.
Abisi gel.
Ya ben de geliyorum.
Hadi. Evet, dombalak Emir, sen de gel.
Tomato. Dom.
Gelin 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 gelin.
Hadi.
Stikos'tan gelin.
Ya hadi, video çok uzun oluyor.
Geldi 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 geldi.
Çok şey oluyor.
Hazır mıyız?
Değil.
3, 2, 1.
2, 1.
Bu ne lan?
Yıldız salon.
Olur. Ne? O çok iyi.
Rare.
Güzel güzel güzel. Ender geç.
Super rare.
Gel abi.
Ender geç. Ender geç.
Süper
Rare.
Yok, Ender geç.
Hadi videoyu çok uzatmayın.
Valla
Sonra shorts'a yüklenmiyor.
Epic.
Epic geldi. Bu ne?
Nita'nın ağlama kostümü.
Ön doğru gitsene.
Ay, ağlama şeyi.
Evet, bu video bu kadar.
Şu sırtını şöyle.
Şimdi sırada neyse.